Biraz. Biraz mı çok mu? Bak şimdi çok diyorsanız açalım. Ama biraz diyorsanız açmayabiliriz yani.
Kaça gidiyorsun sen? Kaça gelsin?
Hangi okul?
İstanbul'dan mı geliyorsunuz?
İstanbul. Aa, İstanbul. Tamam, tamam. Peki.
Peki, kolay gelsin. Dezenfektanlar nerede?
Burada var.
Tamam. Dışarıda var mı?
Burada var, karşıda.
Ne yaptın, iyi misin?
Hocam gayet memnunuz. Yani Sağlık Bakanlığı'ndan da daha önce denetime geldiler geçen hafta. Onlar da çok beğendiler işleyişi. Ee, çok temiz ve güzel çalışıyorlar. İyi çalışıyorlar.
Afiyet olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz hocam, hamdolsun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Sağ ol. Dezenfektanınız var mı?
Hocam buyurun.
Ha, yok ya, müşteriler için canım.
Hepsi, herkes için hocam.
otuz yedi otuz sekiz lira.
Orada çıkıyor hocam bizimki biraz.
Müdürümünkini de ölç bakayım.
otuz altı düzeltiyorum.
İyi, dur. Uğrayalım tabii marketçiler. Evet. Kolay gelsin. Mesafe. İyi şeyleri koymuşlar. Evet. Nasıl müdürüm, uygun mu?
Abi gayet uygun.
Aslında marketlerin dışına dezenfektan koyması lazım.
Bir girişte koymuşlar hocam.
Var mı orada?
Kasanın orada var.
Evet, tamam, o, o varsa yeter aslında.
Serkan bir sakin var.
Efendim hoş geldiniz.
Ya
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, saygılar efendim. Siz de iyisiniz.
İyi, bir şöyle bir gezelim dedik, ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz?
Tabii ki buyurun efendim, tabii.
Dezenfektan dışarıda girişte var bir tane.
Var, e, kasamın çıkışında var, manavının orada var tabii. Ve özellikle de bizim kasiyer arkadaşlarımız öneriyor.
Tamam, iyi. Nasıl müşteriler, nasıl, iyi mi?
Hamdolsun, çok şükür şu ortamda biraz şeyiz. E, hastane ortamı ya efendim.
Peki, iyi, hadi kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Kolay gelsin arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Yes.
Ustayı
Kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür hocam. İyi. Siz de iyisiniz.
Maske var mı herkesin maskesi? Senin masken nerede? Ha, iyi, siyah olunca gözüküyor. İyi, afiyet olsun.
Sağ olun.
Dışarıdayım da.
Hocam hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sıkıntı yok değil mi?
Yok hocam, çok şükür.
Kurallara uyuyoruz.
Kesinlikle hocam. Tamam, olur. Olur hocam.
Dezenfektan girişte var mıydı?
Var hocam. Var hocam, var.
İyi, afiyet olsun. İyi misiniz?
Sağ olun rektörüm. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Mesafeye falan dikkat ediyorsunuz değil mi?
Hoş geldiniz. Ediyoruz rektörüm. Şu anda var.
Dezenfektan falan var. Ha, maske, maskelere dikkat etsinler arkadaşlar.
Evet.
Maskeler yok mu maske?
Yemek yiyorlar şu anda.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Buraya bak, hastanede.
Kim sorumlu kim?
Sorun şu an dışarıda efendim.
Nasıl? İşler nasıl? Dikkat ediyor musunuz şeylere?
Sakin. Nasıl hocam?
Dikkat ediyor musunuz?
Evet.
Önlemleri alıyor musunuz?
Dezenfektanlarımız orada.
Kaç tane temizlik elemanı var? Normal.
Bir tane. Bir tane dışarıya bakın var, bir içeriye.
Masaları dezenfektanla mı temizliyorsun?
İçişleri Bakanlığımız tüm Türkiye'ye genelge gönderdi. Bu kapsamda da e, tüm Türkiye'de denetimler devam ediyor. Biz de Erciyes Üniversitesi olarak valiliğimizin de e, önderliğinde e, kendi kampüsümüz içerisinde denetlemeleri yapıyoruz. E, İl Milli Eğitim Müdürümüzle birlikte, polis arkadaşlarla birlikte kampüsümüz içerisindeki tüm kafeterya, restoranları denetliyoruz. E, gezdiğimiz kadarıyla önlemler azami bir şekilde alınmış. Biz yine de ufak tefek aksaklıklar varsa bu konuda uyarılar yapıyoruz. Ee, bu dönemde özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Mesafeye, maskeye, e, sosyal mesafeye ve temizliğe çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii hijyen çok önemli. Restoranlardan, restoranlardaki, kafeteryadaki hijyenlere de bu arada dikkat ediyoruz. Eksikler varsa onu tamamlamaları için uyarılar yapıyoruz. İnşallah bu süreci en iyi şekilde atlatabilmemiz için tüm herkesin bu konuda dikkatli ve hassas olması gerekiyor. Bizler de üzerimize düşen görevi yaparak önlemler alınması konusunda hem vatandaşlarımızı hem işletmecilerimizi uyarmaya devam ediyoruz. Bu şekilde bu önlemleri aldığımız sürece de inşallah bu iş çok büyük büyümeden en kısa zamanda normalleşeceğimize inanıyoruz. Ben İl Milli Eğitim Müdürümüze de teşekkür ediyorum geldikleri için. İnşallah bu süreci en iyi şekilde bitireceğiz.
Teşekkür ederim hocam.